Merhaba, yine harika bir setle karşınızdayız. Bak Bul, dikkat geliştiren kitap. Bu kitabımızda Yaz-Sil. Defalarca kullanabileceğiniz etkinlikler. Hemen kalemimi çıkarttım ve bu resimdeki tuhaflıkları bulmamı istiyor. Acaba bu resimde kaç tane tuhaflık var? Mesela damacananın içinde neler var? Balıklar var. Peki bakıyorum. Aa, burada ne var? Daha fazlasını göstermeyeyim. Çocukların çok sevdiği etkinlikler. Yaz-sil olması sebebiyle de çocuklar bu etkinlikleri defalarca yapmak istiyorlar ve kendilerince çok değişik yorumlar getiriyorlar. Bu çok önemli. Görsel dikkatin geliştirilmesi çok çok önemlidir. Çünkü ileride okula başladığında bu çocuklar bütün başarıları dikkatle, işitsel ve görsel dikkatle orantılıdır. Dikkat eğitimi almamış bir çocuk akademik anlamda istediği başarıya ulaşamayacaktır. Yine bu sayfaya geldiğimiz zaman gizli nesnelerin bulunmasını istiyor. Bu kalp nerede? Birlikte bakalım. Bu kalp nerede? Arıyorum. Peki kelebek nerede? İngilizceleri de verilmiş. Ekmek nerede? Mesela nar nerede? Nar bakın burada. Abajurun altı gibi çizilmiş. Burada her nesne bir yere saklanmış. Peki bu kepçe nerede? Buldunuz mu? Kedinin kuyruğunda. Diğerlerini de siz bulacaksınız. Tüm sayfaları yaz sil. Tüm sayfalar defalarca kullanabilirsiniz. Daha sonra bir komşunuza, bir yakınıza hediye edebilirsiniz. Çok kaliteli görseller. Hepsi yerli. Hepsi kendi değerlerimize uygun şekilde çizilmiş. Bakın burada yine iki resim arasındaki 5 farkın bulunmasını isteyen bir etkinlik var. Burada güneş aynı, burada aynı. Ne farklı? Aa, bakalım. Bu burada yok. Evet. Burada olması lazımdı. 5 farkı çocuğunuzdan bulmasını istiyorsunuz. Çeviriyorum sayfaları. Üsküdar. Üsküdar ama burada kuşları yemleyen bir amca ve çocuklar, pamuk şekerci, yine gizli resimler verilmiş. Burada bulunması isteniyor. Tüm sayfaları çeviriyorum. Tuhaflıklar. Burada bir tuhaflık var. Kaç tuhaflık görüyorsun? Nesne saymaca. Bu salatalıktan, karpuzdan ve kividen kaçar adet var? Buluyoruz, sayıyoruz, yazıyoruz. Bakın dikkat ediyor musunuz? Her sayfa görsel dikkatin pekiştirilmesiyle ilgili. Keloğlan'ı annesi bekliyor. Sen de Keloğlan'a yardım eder misin bu gizli görselleri bulmasında? Dikkat ettiyseniz etkinlikler belli başlı 4-5 alanda ilerliyor. Ya iki resim arasında bir fark var, onun bulunmasını istiyor. Ya verilen gizli nesnelerin bulunmasını resimden istiyor. Ya nesnelerin sayılmasını istiyor. Böylece görsel dikkatin güçlendirilmesiyle ilgili bu harika 3 kitap çocuklarda uzun süreli dikkat becerisinin geliştirilmesini sağlayacak. Peki dikkat becerisi geliştirilen çocuk ne olur? Telefon, tablet, televizyonun esiri olmaz. Telefon, tablet, televizyon çocukların öğrenme becerilerine zarar veriyor. Otistik ve dislektik davranışlara yol açıyor. Sevgili anne babalar, Zeki olmayan çocuk yok. İhmal edilmiş dikkat var. Çocuklarımız erken çocuklukta ne ile meşgul olurlarsa beyinleri ona göre şekil alıyor. Çocuk beyninde bir plastisite özelliği vardır. Aynen plastik gibi şekil alır. Şekilden şekle döner. Nöronlar birbirleriyle, beyinlerindeki nöronlar birbirleriyle iletişim içine girer. Çocuğu ne yönde eğitirsek çocuğun becerileri, yetenekleri oraya doğru ilerler. Eğer çocuğun dikkatini geliştirirsek çocuk eğitim hayatında dikkatli, başarılı bir çocuk olur. Sınavlarda başarılı olur. Derslerinde başarılı olur. Anlama, kavrama özellikleri çok ileri seviyede gelişir. Ve işte bu üç kitabımızı size kısaca anlatmak istedim. Tüm setlerimizin anlatımlarını 2013 yılından bu yana yapıyorum. WhatsApp danışma hattında arkadaşlarımız, uzmanlarımız sizlere yardım etmek üzere her zaman sorularınıza cevap veriyorlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umuyorum bu seti de çok seveceksiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.